Efendim Türkiye Tek Yürek. Her gün konuşmaya devam ediyoruz. Kitapta Yazmaz ekibinden Ada abi bizlerle beraber. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii çok konuşulan nokta şu. Bu deprem acaba yapay bir deprem olabilir mi? Bu çok konuşuluyor, çok tartışılıyor. 10 gündür bunu konuşuyoruz.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz hocam?
Bununla ilgili daha önce yaklaşık bir, bir buçuk yıl önce Türkiye'deki ve dünyadaki depremlerle ilgili detaylı bir çalışma yapmıştık. Bizim araştırma merkezimizden çıkan sonuçlar ve HAARP teknolojisiyle ilgili daha önce seninle de yapmış olduğumuz bir yayınlarda kutuplardaki özellikle o yoğun ve yüksek petrol arama faaliyetlerinde buzulların eritilmesi için yapılan bir çalışma ve klimatografide değişimler, yani iklim değişimi üzerinde yapılan çalışmalarda Rusların da Amerikalıların da bu konuda detaylı teknolojilere sahip olduğunu ifade etmiştik. Bu yıllar içerisinde 90'lı yıllarda bu teknolojinin, yani dalga boylarıyla hem buzulları eritebilme, tabiri caizse bir mikrodalga fırının özelliğiyle çalıştığını düşünebiliriz bunu. Bir titreşim modeliyle çalıştığını keşfedildi. Ve bu keşifler esasında da yerel depremleri tetikleyebildiği görüldü. Ve bu bazı bilimsel çalışmalarda da yer aldı. Çünkü HAARP teknolojisi şu anda open source çalışan bir teknoloji. Evet, arka planda mutlaka NSA'nın kendine ait gizli bilgileri, beyannameleri var. Şu anda bir üniversite üzerinden devam ediyor. Hatta içerisinde çalışan Türk bilim adamı da var. Ama bir hakikat var bu işin içinde. HAARP teknolojisi uzaktan, çok uzaktan harekete geçirilebilecek kadar henüz güçlendirilmiş bir teknoloji değil. Örneğin bizim Kağıthane'de yaşanmış olan küçük çaplı bir depremimiz var. Ve 3 civarında yaşanmış bir deprem var. Ve bu bölgeye gelmiş olan bir Amerikan gemisi ve bu Amerikan gemisine Sayın Süleyman Soylu'nun yapmış olduğu bir açıklama var. Şimdi bu HAARP teknolojisinden biraz daha farklı bir teknoloji. Direkt HAARP'la ilişkilendirilemeyecek bir teknoloji ama aynı mantıkla çalışan bir teknoloji. Ama HAARP teknolojisini şöyle ifade etmekte fayda var. HAARP teknolojisi bir silah mıdır? Evet, bir tür silahtır. Ama nasıl bir silahtır? Elinizdeki bir silahla bir insanı öldürebilir misiniz? Teknik olarak evet, ama soru işareti şu. Mesafe ne ve silahın menzili ne? Dolayısıyla HAARP teknolojisinin bu kadar büyük bir olayı tetiklemesi için üretmesi gereken dalganın ve dalga boylarının bu şiddette üretilebilmesi şu an için mümkün değil.
HAARP teknolojisi ziyadesiyle iklimlendirme ve yine faylar üzerinde petrol arama çalışmaları için kullanılıyor. Kullanıldığı yerlerde de depremi tetikleyebiliyor. Ama bu denli büyük bir tetik faaliyet sürdürebilmesinin imkanı yok. Neden yok derseniz, RF teknolojisini bilenler iyi bilirler ki dalga boyları direkt yayınlanamıyor. Yani bir çembersel özellik taşıyor. Dolayısıyla odak noktayı iyonosferden yakalayabiliyor olmanız için hem inanılmaz derecede elektromanyetik karşıtı bir yapıya ihtiyacınız var, hem de çok büyük bir enerjiye ihtiyacınız var. Dolayısıyla burada kafaları karıştıran en temel unsur tabii büyükelçiliklerin kapatılmış olması, onunla bunun ilişkilendiriliyor olması.
Evet.
Burada başka bir mesele vardı aslında. Bizim seninle daha önce konuştuğumuz Türk-Yunan gerginliği vardı. Ve bugünlerde gerçekleşmiş olan bu elim olay, bu üzücü olay, şehitlerimiz var, ölenlerimiz var. Ölenlerin şehit sevabıyla öldüklerine inanıyoruz ya.
Evet.
Hakikat yaralılarımız var. Bu doğrultuda bunun HAARP teknolojisiyle gerçekleşme ihtimali çok zayıf. Hatta yok diyebilirim. Ama HAARP teknolojisinin gelecek planlaması içerisinde bakarsanız bu teknolojiyi geliştirme niyetleri olmakla beraber ekseriyetle iklim üzerinden bir çalışma var. Ama daha önce ben depremlerle ilgili yapılmış çalışmalarda da hep söylemiştim. Yer hareketlerinin tamamı hava hareketleriyle ilişkilidir. HAARP teknolojisi de iyonosferle ilgili çalıştığı için bu mantıkla hareket edebilirsiniz ama bu mantık için gereken enerji elimizde yok. Bu enerjinin üretilebilmesi için bütün dünyanın, 5 tane dünyanın durup bütün enerjisini buraya harcaması lazım. Böyle bir şey teknik olarak mümkün değil. Pratik olarak mümkün değil. Teknik olarak imkanlar var ama hem çok yakında olmanız lazım hem de bu tetik fonksiyonlu HAARP teknolojisiyle bugüne kadar elde edilmiş depremler silsilesi incelendiğinde bu kadar büyük bir fay hattını kırabilme imkanı yok. Tabii ki şöyle bir durum da konuşuluyor.
Hocam bu arada belki ekrana çıkıyordur.
Bunlardan bir tanesi tetiklenmiştir, 300 kilometre boyunca fay kırılmıştır şeklinde bir ibare var.
Burada bir kedi var. Kedi var burada, o yüzden ses ekrana çıkıyorsa şu anda izleyicilerimize bunu belirtelim.
300 kilometre boyundaki bir fayı kırabilmek için gereken tetik enerjisi ve bu enerjinin titreşim dalga boyu ne yazık ki bu kadar bu teknolojinin başarabileceği bir mahiyette değil. Bu şuna benzer. Şu anda insanlar uzaya gidiyorlar mı? Evet. Uzayın her yerine gidebilirler mi? Hayır. Dolayısıyla elimizdeki HAARP teknolojisi deprem tetikleyici özelliği bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Ama bu depremi tetikleyebilir olduğuna dair elimizde net açık beyanlar olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim.
Peki
Ama daha önce denendi tabii, denenmeye de devam edecek.
hocam burada şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Yani tamam diyelim ki harp değil ama işte kuyu, petrol kuyusuna ne atıldı sorusu var. Yani bunun başka mesela Le Pichon'un bir açıklaması var. Sıvı enjekte ediyoruz ve bunu harekete geçirebiliyoruz şeklinde. İnsanlar şunu merak ediyor.
Evet.
Ya kardeşim bu kadar 9 saat içerisinde iki tane büyük deprem hiç normal değil. Tamam harp değil ama başka bir tetikleme yöntemi var mıdır?
Şimdi Türker'cim, eğer insanlar insanlık tarihini yakinen okusalardı ya da yakinen inceliyor olsalardı, özellikle antropolojik alanları inceliyor olsalardı, tarihin bizim problemimiz şurada. Biz Richter ölçeğiyle şu an hareket ediyoruz. Elimizdeki Richter ölçeklerini de en fazla elimizdeki kayıtlar bundan 1000-1500 yıl önceye ait. Bundan önce ait bazı Richter ölçekleri var ama bunlar teorik. Ancak elimizdeki bütün kadim kitaplar, özellikle Kur'an-ı Kerim'den de bakarsanız, muharref olsa da Tevrat üzerinden de bakarsanız, dünyada çöküntü alanları, jeoloji alanında da, Meksika'da, Suriye'nin kuzeyinde, Afganistan'ın arka bölgelerinde, Moğolistan çöllerinde, yani jeoloji araştırması yapanlar hep şunu söylüyorlar. Büyük çöküntüler, bölge çöküntüleri, hele Antakya bölgesinin kuzeyinde daha önce çöküntü yerler var. Hatta İstanbul'da biliyorsunuz Büyükçekmece ve Küçükçekmece var. Buralar aslında büyük çökmece ve küçük çökmece, çökerek meydana gelen alanlardır. Dolayısıyla İstanbul dediğiniz yer milattan önceki yıllarda çöküntüler, büyük depremler yaşamıştır. Bu depremleri biz bugün Richter ölçeğiyle beyan edemediğimiz için bilimsel olarak ya biz bunu son 100 yılda insanlık tarihini Richter ölçeği ele alındığında bunun çok özel bir deprem olduğunu beyan ediyoruz. Dolayısıyla burada evet gerçekten Türkiye'nin yaşadığı felaket akıl almaz bir felaket ve insanın aklına doğal olarak şu geliyor. Bu ancak birinin saldırısıyla olmuş olabilir. Ama dünya tarihine baktığımız zaman bizler bunun net karşılıklarını görmüyoruz. Tekrar ediyorum, harp teknolojisi var. Kuyularda yapılan sıvılaştırma çalışmalarıyla fayların arasında petrol olduğu gerçeği zaten dünyanın bütün petrol mühendislerinin bildiği bir şey. Petrol hiçbir zaman deprem kuşaklarının çok dışında bir yerlerde aranmıyor zaten. En kolay ve yüzeye en yakın olduğu alanlar bu alanlar. Hatta hep sorulan sorulardan biri ya şu fay hatları üzerinde niye böyle şehirler var? El cevap şudur. Fay hatları her zaman için verimli toprakların daha fazla olduğu, mineralitenin daha fazla olduğu bölgelerdir. Bu yüzden insanlar yanardağa yakın bölgelerde, fay hatlarının olduğu bölgelerde tarım yapmayı seçmişlerdir ki bütün bu şehirlerimiz kadim tarım şehirlerimizdir bizim. Sonrasında böyle çok katlı binalar yapılarak bir hata yapılmış olsa da hakikat bu büyük fay hatları büyük tarım sahalarıdır. Dolayısıyla buralarda araştırma yapan insanların bu fayları tetiklemesi mümkündür ama yine aynı yere geliyoruz. Nerede olabilir bu? Bu fayları tetiklediğiniz anda bu şiddeti 2 çarpı 2 yapıp 300 kilometre boyunca tetikleme imkanı olmaz. Neresi olur? Aşağı yukarı 20-25 kilometrelik bir alanda yaşayabilir. Yani Gölcük olayında biz bunu yaşadık. Şöyle yaşadık. Gölcük harbın son dönemiydi. Yani harbın denemelerinin başladığı dönemlerin başındaydı. Aynı dönemlerde Güney Amerika'da, Güney Asya'da ve yapılabilecek en güzel yerlerden birisi olarak Marmara'da bu iş yapılabilir mi dendi ve o zaman Marmara'ya gerçekten bir gemi geldi ve bu gemi çok yakından RF teknolojisiyle bunu tetikledi. Ama bu tetik hem çok yakındı hem fay hattı kısaydı. Dolayısıyla bu kadar uzun bir mesafeyi bu kadar hızlı bir şekilde ve iki defa üst üste yapabilmek için elimizdeki bu kadar büyük bir enerji yok ve yeni bir teknoloji de yok.
Peki İskenderun Körfezi'nden gelmiş olamaz mı?
Çünkü hala frekans teknolojisinin vardığı bir yer yok. Efendim.
İskenderun Körfezi'nden gelmiş olamaz mı bir gemi hocam?
Efendim biz o tarihlerde bütün bu çalışmalardan sonra İskenderun Körfezi'nde beklenmeyen ve bilinmeyen bu tarz bir gemi olup olmadığını araştırdığımızda bulamadık.
He.
Yani böyle bir geminin varlığı olmadı. Bu gemi Amerika Birleşik Devletleri'nin İstanbul Boğazı'na gönderdiği bir gemi vardı. Bu gemi bir gerçekti. Bir deneme yapmaya da niyeti vardı. Bu da bir açıktı ve hatta Türkiye-Yunanistan arasında gerçek sıcak bir çatışmadan seninle daha önce bahsetmiştik hatırlarsan videomuzda. Bunun yakın bir zamanda tetikleneceğini ifade etmiştik. O tetik için gelmişti. Hatta o tetiği arttırabilmek adına da bütün konsoloslukların İstanbul'u terk etmesi yönünde Amerika'nın bir çalışması oldu. Aynı anda Rusya'dan da Putin Rusya'ya bağlı büyük bir gemiyi harekete geçirmişti. Tam bu günlerde deprem oldu. Şimdi çok kötü bir şey söylemek de tam da bu ana denk gelmiş bu cümleleri kurmak istemiyorum ama bu denli büyük bir deprem olmasaydı büyük ihtimalle biz o hafta içerisinde Türk-Yunan çatışmasıyla alakalı enteresan şeyler yaşıyor olabilirdik. Çünkü şöyle düşünün, konsolosluklar eğer harp tutup da Kuzey Anadolu fay hattını harekete geçirecek, pardon, Anadolu fay hattını harekete geçirecek olan bir depremi tetikleyeceği bilinseydi, konsoloslukların gidişi neden? Konsolosluklar İstanbul'da ve Ankara'da.